Merhaba arkadaşlar, İ M Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle maç yaparken anlatarak oynama serime devam ediyorum. Ee, bu arada bildiğiniz üzere bir tane özel ders çekilişi yaptık. O çekilişin de tekrar detaylarını videonun altına koyacağım. Ee, daha fazla laf uzatmadan hemen maça geçelim. Hemen basıyorum beş artı sıfır maç isteğine. Evet, bastık. Bekliyoruz rakibimizi. Ee, siz de eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da videoyu beğen, beğenip yorum atmanız yeterli. Hadi bakalım, bu sefer de bin dokuz yüz yirmi üçlük bir rakiple oynuyoruz. At F üç ile başladı. D beş oynayacağım. E dört sürdü, evet. Bir tane direkt piyon alarak başladık maça. Rakibin yaptığı bariz bir hataydı zaten. At G beş geldi. Ver piyonu diyor. E, at F altıdan sonra büyük ihtimalle at C üç çıkıp E dört piyona saldırmaya devam edecek derken D üç yapıp ilginç bir gambit denedi. Gambit de genelde açılışta verilen taş ya da piyondan sonra maça devam edilen <laughs> varyantlara deniliyor. D üçten sonra E D üç kırıyorum ve bekliyorum bakalım rakibimiz ne yapacak derken rakibim evet oyundan düştü, geri geldi. Fil D üç aldı, çok güzel. Şimdi fil D üçten sonra tahtada şu an bir tane piyon kazandık. Demek ki taşlarımızı hızlı gelişirsek gelişim olarak hiçbir sıkıntımız olmayacak ve maçı kazanmaya doğru gideceğiz. Bu yüzden ben pozisyona baktığım anda aklıma at C altı hamlesi geliyor. O yüzden at C altı gelişiyorum. Bakalım ne yapacak rakibimiz. Rok attı. Bence bu roktan sonra bu G beşteki atı kovmak benim için bir fayda sağlayabilir. Bu yüzden bir H altı hamlesi yapıyorum ve bu atı buradan kovuyorum. Şimdi bakalım at nereye gidecek? F üçe gidebilir, E dörde gidebilir. Rakibin yaptığı ilginç bir açılışa karşı da aslında verdiğimiz tepkiyi de ortaya koyabiliriz bu maçta. Şimdi at herhangi bir yere kaçtı E dörde. Şimdi ben burada bunu yersem, rakip de fille aldıktan sonra vezirleri değişirsem güzel bir oyun sonuna gidebilirim, doğru. Ama onun yerine ben bugün biraz daha öğretici olması nedeniyle E altı yapacağım ve taşlarımı geliştirmeye devam edeceğim. Bu E altının amacı ilerleyen pozisyonda file yedi geldikten sonra rok attığımız takdirde önümüzde aldığımız bir tane piyonla rahat rahat pozisyonumuzu geliştirmeye devam ediyoruz. Bakalım rakip E altıdan sonra ne yapacak? At C üç geldi. Tamam, ben de file yedi geliyorum. Devam ediyorum oynamaya. Hiç hız kesmeden vezir F üç geldi. Şimdi bu vezir F üç hamlesinden sonra rakibim büyük ihtimal vezir G üç gelip aynı zamanda file altı alma tehditleriyle bana saldırmaya çalışacak. Ben bunu nasıl engelleyebilirim? Mesela burada rok atsam, at F altıya fil F altı alsam, vezir G üç gelince şah sekiz çeksem bence problem olmaz diye düşünüyorum tahtada. Hadi bakalım deneyelim. Hayırlısı, hep beraber göreceğiz. Bir sıkıntı olacak mı olmayacak mı? Kalede bir geldi. Tehdit şu an at F altı alıp fil F altıya fil H yedi şah çekip şah yediden sonra kalede sekiz kırıp benim vezirimi almak. Peki ben burada bunu nasıl engelleyebilirim? Daha doğrusu engelleyebilir miyim? O da ayrı bir soru tabii. At dört hamlesi fena durmuyor bunu engellemek için. O yüzden at dört geleceğim burada bir tane de. Yani konumu ben çok rahat olacağını sanıyordum ama çok kadar kolay olmadı beklediğim gibi gelişmedi açıkçası durumlar. Evet, vezir G üç geldi. Ver file altıyı diyor. Bakalım burada ne yapabiliriz? Rakip file altı almak istiyor. Şah sekiz çeksek bence bir sıkıntı olmaz ya. Çekelim şah sekiz ama ben pozisyona şu an pek memnun değilim. Bir şeyi yanlış yaptım. Maçtan sonra bakacağım analizinde. Makine bana doğru varyantı gösterir diye düşünüyorum.
Evet, çektik şahımızı A sekize bekliyoruz. üç dakika yirmi bir saniye var. Rakipte dört dakika var. Bu serinin sevdiğim yanı rahat rahat süren fazlayken hmm, isteklerime göre konuşabiliyorum. Evet, file üç geldi rakibim. Hemen bu atıma saldırdı. Ben de E beş yaparak bu atımı bir koruyayım. Aynı zamanda filmi de oyuna sokmak için bir fırsatım olsun. Ve rakip vezir üç gelemesin. Çünkü benim filim burayı da kontrol ediyor. At E dört geldi. Evet, at E dörtten sonra tahtada bir isteği var mı? C üç sürmek olabilir. Devamında atı açmak için. Peki burada at F beş hamlesi nasıl olurdu? Ver veziri ver fil desek bence fena olmazdı. Hem de çift filimizi almış oluruz rakipten. At F beşten sonra bekliyoruz. Bakalım ne yapacak. Evet. Vezir F üç geldi. Vezir F üçten sonra at E üç alıyorum. Bakalım ne olacak şimdi at E üçten sonra. Vezir E üç geldi. Ben burada bir de file altı girip e, taşımı geliştirmeye devam etmek istiyorum. Ve tahtada hiçbir sorun yok şu an bence pozisyon olarak. Tamam, bir tane piyon öndeyim. Tam at F altı alacak büyük ihtimal. Vezir F altı, vezir dört gelip piyonu geri almak isteyebilir. Ama onlardan hiç rahatsız olmuyorum. Çünkü en basitinden bir tane G altı yaptıktan sonra tahtadaki bütün baskıyı rakiplerin üzerine alacağım. Belki B yedi piyon gidecek ama pozisyonun genel gidişatından rahatsız değilim burada. Zaten üç dakika yani yıldırım maçı olduğu için de çok fazla e, önemsemiyorum bu e, piyon, işte önde olduğum piyonu geri vermeyi falan. Önemli olan taşlarımızı rahat geliştirebilmek, rahat rahat maçımıza devam edebilmek. Vezir yedi geleceğim bir tane burada at C beşe. Rakip at E altı almak ya da fil açmak istiyordu. Ben iki tane çıkmak istiyorum. At B yedi kırarsa en kötü ihtimal kale F B sekiz geleceğim. Ve atı çektiği an B ikiyi geri alacağım. File altı falan koyacağını sanmıyorum ama en kötü fil C sekiz yaparım. Pardon, şöyle hemen göstereyim, <laughs> sıkıntı olmasın sonra. At E altı aldı. At E altıya vezir E altı alıyorum. Gelecek vezir E dört büyük ihtimal. Verme atı diyecek. Ben de G altı yapacağım. Pozisyondan aşırı memnun değilim ama kazanacağımı düşünüyorum bu maçı. Sizlerin de desteğiyle. Hadi bakalım. Video çekmenin de zor kısmı bu aslında. Şu an mesela burada maçı kaybetsem şu an konuştuklarım hepsi boşa gidecek gibi hissediyorum ama sorun yok. Yaptığım hatayı gördükten sonra kaybedilen maçın hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi B üçten sonra aklıma benim E dört hamlesi geldi. Ama fil C dört yapıp vezirimi istiyor. Yoksa ben A birdeki kalesini alabilirdim. Bu yüzden nasıl devam edebilirim burada? Bir tane vezir B altı geleceğim diyeceğim de ama vezir dört geliyor ki. O da beni rahatsız ediyor. Nasıl taşlarımızı hemen geliştirebiliriz? Tamam, o zaman bir tane C altı yapalım. Ve ilerleyen durumlarda fil C dört gelince veziri çekip B beş sürebiliriz A beşten sonra. Burada alan kazanabiliriz. Evet, A dört sürdü rakibim de. Ben bir tuzak kuracağım. Vezirimi E yediye çekiyorum. E dört sürmek istiyorum burada. Çaktırmadan. Bakalım olacak mı? Evet, kale B bir geldi. Tuzağımı yemedi. Tamam, ben de burada kale D sekiz geliyorum. Fikrim kale dört koymak olacak. Çünkü devamında kaleye geldiğim zaman A yedi piyon düşmemiş olacak. Belki bir A beş de sürebilirim. Hiçbir fikrim yok. Rakibin yaptığı hamleye göre karar vereceğim. Evet, H üç geldi. Burada A beş süreyim bir tane ben aynen. Bu hamleyi de çok beğendim şu an. Pozisyona baktığımız zaman. Vezir B altı ya da vezir B dört oynayabilirim. Bence tahtada bir sıkıntı olmaz o hamleden sonra. Bakalım hep beraber göreceğiz. Vezir E dört geldi. Ver matı diyor. Hemen burada bir tane G altı yapıyoruz. Matımızı engelliyoruz. G altı gelerek. Şimdi belki fil G yedi çekip devamında F beş sürebilirim. Taşlarımı öyle oyuna sokabilirim. E, kaleye bir geldiği zaman da kale D dört geliyorum bir tane. Aynen, hiçbir sorun yok burada da.
Pozisyonum güzel. Şimdi vezir üç geldi. H altı piyonumu tehdit ediyor. Bu yüzden şah G yedi oynuyorum burada da. Bakalım şimdi ne yapacak? Şah G yedi hamlesinden sonra ne yapacağım? C üç geldi. Benim kalemi istedi. Ben de kalemi çekeyim o zaman. D altıya mı D yediye mi diye sorabilirsiniz. Ben burada D yediye çekmeyi tercih ediyorum. Çünkü vezirimin daha fazla alana sahip olmasını istiyorum bu pozisyonda. Devamlı kaleleri D altına çiftlemeyi düşünüyorum. Bir de vezir B altı falan geldiği anda yani ne bileyim en kötü vezir yani D sekiz çekeceğim ama fil boşta şu an. Evet, fil C dört geldi. Şimdi fil C dört hamlesinden sonra tahtada kale D sekiz oynayayım ben de bir tane. Kendi söylediğimiz şeye düşüyoruz şu an. Vezir B altı gelebiliyor ama aynen geliyor zaten. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Hemen kalemi geri çekiyorum. Bir tane hata yaptım gördüğünüz gibi. Rakibe tempoyu verdim. A beş piyonumu savunamıyordum yoksa diğer türlü. Evet, heyecanlı final bizi bekleyecek. Sürelerimiz karşılıklı olarak azalmaya başlıyor. Bakalım ne olacak. Deepak otuz dokuz falan filan öyle garip bir hesap var. Acaba ne anlama geliyor şu? Hint, aa, Hintliymiş normal. Tamam, oradaki <laughs> kod mod falandır büyük ihtimal. Kale birden sonra ne yapabiliriz burada? Vezir D sekiz gelsem her şeyi çözerim bence burada ya. Komple kökünden. Hop, her şeyi bir anda istiyorum burada. Verdiği biri diyorum aynı zamanda. Bakalım ne olacak. İlginç bir varyantlar bizi bekliyor. Kale D yedi kırarsa ilginç bir şey olacak. Çünkü ben veziri aldığım takdirde kale F yedi, kale F altı alıyor ardından ve konum biraz garip oluyor. Kale D yediye belki vezir D yedi kırabilirim. O yüzden bilmiyorum. Ama vezirleri değişirsem Allah benden mutlusu olmayacak gibi. Evet. Benden mutlusu yok şu an. <laughs> Kale D yedi, kale D yedi alacağım. Şu an çok güzel bir piyon öndeyim. Çiçek gibi, fındık gibi pozisyon şu an. Hiçbir sorun yok tahtada. Ee, Şah F birden sonra ne yapabilirim onu düşünelim. Hemen bakalım tahtaya. E dört gelip fil C üç kırsam aslında tatlı olur ya. Hadi yap gitsin. Bu filmi aktifleştirmek istiyorum oyunda. Taşlarım da çok rahat oldu şimdi. Evet, şu an bir tane piyon önünde yavaş yavaş pozisyonumu zorlayacağım. Ama rakibin süresi yetmeyecek büyük ihtimal bu pozisyonu savunmaya. Şah iki geldi. Şah ikiden sonra ne yapabilirim burada? Filime doğru çekeyim bir tane. Filmi de sağlam alayım. Bu korunaklı taşların ne kadar koordine olması o kadar bizim için iyi oyun sonlarında. Bunu H beş yapacağım bir tane de. Bu hamlenin amacı piyonumu rakibin filin rengine sürüyorum. Hemen kırdım G dördünü. Şimdi evet, bu konumu artık nasıl geliştirebilirim? Şimdi F iki piyona saldırabilirim. Bu yüzden fil C beş şu an mantıksız değil. Aynı zamanda fil B altı çekip ilerleyen durumlarda kale D iki inmek isteyebilirim. Rakibin taşlarını kötü. Evet, kale iki geldi, hemen savundu. Şöyle yapalım. Bir tane burada G beş sürelim. Kale dört, kale F dört gelebilmek için pozisyonda. Ee, şah G üç geldi. Fil D altı şah çekiyorum bir tane. Filimi artık F dörde yerleştireceğim. Daha aktif olsun diye. Çok güzel. Şimdi istediğim pozisyonu elde ettim. Şimdi rakip kale yedilerde inmesin diye şahımı B F altıya koyuyorum. Belki böyle bir planlar yapabilirim pozisyonda. Şah F bire kale D bir şah çekiyorum.
Şah F iki geldi. Evet. Şimdi artık ne yapabiliriz pozisyonu geliştirmek için? Bana burada şu mantıksız gelmiyor. Kale B bir gelip B beş sürüp ardından kale B üç kırmak. Çünkü geçer piyon çok daha değerli şu an. Bakalım rakibimiz ne yapacak? on saniyesi kaldı. Hadi bir süre ekleyelim ya. Bizim maçı merak ediyorum nasıl devam edeceğini. Kale dört geldi. Kale dörtten sonra bir tane B beş süreceğim burada. Kırdı kırdı. Kale B üç alıyorum. Evet. Benim şu an istediğim pozisyonu elde ettim. Şimdi yavaş yavaş piyonumu sürmeye çalışacağım. Pozisyon bana iyi oldu ama adam da çok yavaş oynuyor yani. Evet. Nasıl burada devam edebiliriz? Kale B iki şah çekeyim bir tane. Şah bir geldi. Fil G üç şah çekelim bir tane. Hop kale F iki şah çekelim bir tane. Şu piyonu bir kırpalım buradan. Devamında bir tane kale C üç koyalım. Hop fil C'ye de gelip A beş piyonumuzu koruyalım ve pozisyonumuz artık kazancı yakın. Ve rakibin süresi bitecek zaten büyük ihtimal. Hemen şah E beş gidiyorum. Ee, F altı yapalım. Ve süresi bitti. Hemen bakalım analize nerede hata yapmışız. Çünkü ciddi anlamda şey oldu. Sıkıntı yaşadık yani şurada bakın. Koskoca rakibin taşını aldıktan sonra, piyonunu aldıktan sonra bakalım nerede hata yapmışım. Ee, bunu makineyle kontrol edeceğim çünkü cidden ne hata yaptığımı anlamadım. Evet bakın rok atmak burada yanlış hamleymiş. Çünkü niye? Rakip at F altı, fil F altı geldikten sonra vezir dört gelebiliyormuş. Buradan ne öğrenmiş olduk? Ha, yani tahtada zayıflık olduğumuz yerde bir önce pozisyonu kontrol edip sonra rok atmamız gerekiyormuş. Çünkü bakın fil F altıdan sonra eğer vezir dört gelseydi, vermat deseydi, G altıdan sonra fil H altı alsaydı pozisyon cidden benim için zor olacaktı. Ve ben taşlarım çok basık olduğu için gördüğünüz gibi rahat rahat taşlarımı öne sokamadım. Ve hata aslında buradan kaynaklandı. Belki de böyle bir varyant vardır, cidden bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi pozisyon bana kötüymüş bayağı burada vezir dört gelse tekrardan. Bu hamleyi çok gözden kaçırmışız. Demek ki bu ufak bir sıkıntı olmuş. Peki ben şeyi merak ediyorum. İlerleyen pozisyonu çok merak ediyorum. Nerede hata yaptığımı. Yani bu pozisyona girdik ya. Ben bunun devamında bir türlü konumu iyileştiremedim kendime. Bakın mesela burada E dört sürün diyor. Çünkü fil C dört geldikten sonra çekersin vezirini bir yere diyor. Aynen. Bence de çok mantıklı. Devamında fil E beş, F beş tarzı hamleler var. Çünkü e, mesela kale B bire fil E beş geldiğim zaman rakip bunu kıramıyor. Hemen fil H iki aldıktan sonra vezirimiz boşta oluyor ve pozisyonu kazanıyoruz. E, bakalım peki devamında başka bir şey kaçırmış mıyız? Şu ilerleyen durumlarda bir şeyler vardı. Uyuduğum. Oyun sonuna ilgili bir sorunumuz var mıymış? Fil C üç. Evet, oyun sonunda bir sıkıntı yok. Aynen yavaş yavaş eşit olan bir pozisyonu kendimi iki piyon önünde alacak şekilde e, iyi bir konuma çevirmişim. Bence öğretici bir video olduğunu düşünüyorum. Yani demek ki her zaman taş önde olduğumuz zaman arkamıza yaslanıp rahatlayıp öyle şeyler yapmamız gerekiyormuş. Ee, eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın.